Sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, e, dramatik bir şekilde Young Boys'a elenen ve Şampiyonlar Ligi'ne veda eden Galatasaray'da transfer rüzgarı esiyor. Üst üste transferler yapmak üzere Galatasaray, zaten söylemiştik Galatasaray'da transferler devam edecek diye. E, herkesin geçen yıl öve öve bitiremediği ama bir tek medyada benim eleştirdiğim, Galatasaray'a yakışmayan bir sol bek dediğim Derrick Köhn sonunda Galatasaray tarafından kiralandı. Werder Bremen'e kiralandı. Galatasaray bu sezon e, Derrick Köhn'den kurtulmuş oldu. Galatasaray'da peki neler olacak? İsmail Jakobs'un kiralanması konusunda Monaco ile anlaşmaya vardı Galatasaray. E, evet, Galatasaray e, sol bek mevkiine İsmail Jakobs'u kiralıyor. E, anlaşma sağlandı. Monaco ile her türlü anlaşma sağlandı. E, asıl bomba gelişme, Galatasaray Hermoso'yu transfer ediyor. Hermoso ile iki artı bir yıllık anlaşma yaptı Galatasaray. İspanyol stoper, Beşiktaş'ın da çok istediği bir oyuncuydu. Çok güçlü bir stoper. Atletico Madrid'de biliyorsunuz Paulista ile birlikte oynuyordu. Atletico Madrid büyük, bu iki oyuncuyla yollarını ayırdıktan sonra Hermoso boştaydı. Ee, Suudi Arabistan'dan teklifler vardı. Hatta Beşiktaş As Başkanı Hüseyin Yücel dört milyon, iki milyon eurodan teklifimizi dört milyon euroya çıkardık ama Suudi Arabistan'dan bizim önerdiğimiz teklifin dört katı beş katı teklifler var. O yüzden transferinden vazgeçmiş demiş, demişti bundan bir ay önce. Ama gelinen süreçte Galatasaray gizli bir şekilde çalışmalarını yürütüp Hermoso ile anlaştı. Hermoso artık Galatasaray'da diyebiliriz çok güçlü bir stoper. Galatasaray'da biliyorsunuz stoper hattında hem Nelson'la ilgili hem de Abdülkerim Bardakçı ile ilgili sıkıntılar var. Abdülkerim Bardakçı'nın e, Suudi Arabistan'dan teklifler vardı. Belki gidebilir, bilemiyoruz ama e, artık Galatasaray'da e, stoper hattı çok güçlenecek. Hermoso geliyor. Diğer taraftan da e, da, e, yani gidecek olan oyuncular da tabii ki olabilir. Davinson Sanchez iyileşecek. O da gelecek. Yani stoper hattını da güçlendirmiş oldu Galatasaray. Diğer taraftan da büyük bir maaş yükü olan, işte Premier Lig'e gidecek denen, e, ne bileyim işte Crystal Palace, Leicester City, Tottenham derken bir anda e, Zaha konusunda da çarpıcı gelişme yaşandı ve Zaha e, Lyon'la anlaşmaya vardı. E, Lyon, e, Fransa'nın Lyon kulübü e, Zaha'yı kiralıyor. E, maaşının yarısını Galatasaray ödeyecek. Oyuncunun nereden baksanız yedi buçuk sekiz milyon euroları bulan bir maaşı vardı. Bunun yarısını Galatasaray, yarısını da Lyon karşılayacak. Evet, ne çok gelişme oldu Galatasaray'da bir anda. E, Şampiyonlar Ligi hüznü, e, Veda edilmenin şoku yaşanırken, bir taraftan e, kara borsa biletle ilgili soruşturma açılmışken, yöneticisi istifa ederken çalkantılı bir dönem geçiren Galatasaray üst üste transferler yaptı diyebiliriz. Evet, Zaha Lyon'a kiralıyor, kiralanıyor. Anlaşma tamam. Ee, önümüzdeki sezon Zaha e, Lyon'da geçirecek e, futbol hayatını, futbol kariyerini, e, maaşının yarısını Galatasaray, yarısını Lyon ödeyecek. Diğer taraftan e, çok güçlü bir stoper durumundaki e, Hermoso da e, Galatasaray'la anlaştı. iki artı bir yıllık sözleşme yapılıyor. E, bu çok değerli bir stoper. Gerçekten e, Galatasaray'a geldiğinde göreceksiniz. Davinson Sanchez etkisi yaratacak. Diğer taraftan gidecek oyunculara olabilir. Dediğim gibi kontenjanın açılması için e, Victor Nelsson gidebilir. Abdülkerim Bardakçı da aynı zamanda e, teklifler olduğunu biliyoruz, gidebilir. Kerem Aktürkoğlu gidebilir. Çünkü kaptanlığı elinden alınmıştı. Daha e, çarpıcı gelişmeler sanki Galatasaray'da yaşanacak. Ama bana göre en önemli gelişme e, Derrick Köhn'ün e, gönderilişi oldu. Derrick Köhn e, Werder Bremen'e kiralandı. Galatasaray'ın yeni e, sol beki İsmail Jakobs oldu. E, Monaco'dan e, kiralanması konusunda, oyuncuyu kiralanması konusunda anlaşmalar yapıldı. E, sol bek mevkisinde Galatasaray'da e, İsmail Jakobs e, görev alacak. E, diğer taraftan da dediğimiz gibi Hermoso bence yıldız bir transfer, yıldız bir stoper Galatasaray renklerine katmış oldu. Evet, bu çarpıcı transfer gelişmeleriyle birlikte e, karaları bağlayan, adeta karaları bağlayan, çünkü ligde evet galibiyetlerle başladı ama kötü oyun e, taraftarı tedirgin ediyordu. Son şampiyonun e, futbolcularındaki mutsuzluk taraftarı tedirgin ediyordu. Şimdi yeni gelen transferlerle birlikte takımda hem rekabet artacaktır hem de Galatasaray daha güçlü bir hale geldiği için daha güçlü e, rakiplere karşı sahada daha güçlü duracak, savunmasını daha e, güvenli bir hale getirmiş oldu. E, sol bek mevkisine daha e, hızlı, daha e, zeki bir oyuncu, daha atletik bir oyuncuyu renklerine kattı. Zaha'dan kurtuldu, büyük bir maaş yükünden kurtuldu aslında. yüzde ellisini ödeyecek artık çünkü Zaha'nın maaşının. E, ben Galatasaray'daki çarpıcı gelişmeler devam edecektir diye düşünüyorum. Giden oyuncular da olabilir. E, adım adım tabii ki bunları takip edeceğiz sevgili Galatasaraylılar. E, bu oyuncuların da en kısa zamanda İstanbul'a geleceğini söyleyebiliriz. Zaten milli maç arasında da gir, giriyor, gireceğiz. E, bu hafta oynanan maçlardan sonra Galatasaray'da bu transferlerle birlikte Okan Hoca'nın eli çok rahatladı diyebiliriz. Artık Galatasaray e, önümüzdeki günlere daha güvenle bakacak. Galatasaray taraftarını heyecanlandıran transferler gerçekten. İsmail Jakobs dediğim gibi hızlı bir oyuncu, atletik bir oyuncu. E, Hermoso çok e, Topun nereye geleceğini bilen, hem hamle yapmasını bilen, hem çok dengeli bir stoper, çok tecrübeli bir oyuncu. Burada tabii ki sözleşme şartlarında bu oyuncuların alacağı ücretler ne olacak onları göreceğiz. Mutlaka Hermoso'da imza parası ve iyi bir yıllık ücret vardır. Bunları detaylandıracak Galatasaray zaten. Bunları göreceğiz. Galatasaray'daki bu çarpıcı gelişmeler taraftarları da heyecanlandırdı diyebiliriz. Evet, Young Boys maçı öncesinde yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu transfer gündemimiz yok demişti. Sonra Young Boys'ta elendikten sonra da işte biz bunları oyuncuları korumak için söyledik, transferler yapacağız demişti. Okan Hoca da transferler yapılacağını söylemişti. Özellikle sol bek mevkiini e, e, işaret etmişti ve sol bek mevkiine transfer yapıldı. Ee, sağ bek mevkiinde zaten Jelert var. E, hazır değil deniyor. Bakalım göreceğiz ama orada da bir sıkıntı yaşanabilir sezon boyu. Bakalım nasıl çözecekler orayı. Hep birlikte göreceğiz ama stoper hattı güçlendi Galatasaray'ın. Zaha'dan kurtuldu. Ee, diğer taraftan da e, yeni transferlerle birlikte daha heyecanlı, daha coşkulu bir Galatasaray izleyeceğimizi düşünüyorum. Ee, sevgili Galatasaraylılar, e, Galatasaray'daki e, transfer gelişmelerini, olup biten her şeyi anbean takip ediyoruz ve değerlendirmeye, burada sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. O yüzden Transfer Sports'a abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Sorularınız, görüşleriniz önemli. Galatasaray bundan sonra yeni transferlerle birlikte nasıl bir on birle sahaya çıkmalı? Bunları da değerlendirip e, bizlere on birlerinizi e, gönderirseniz, yazarsanız onları da değerlendiririz. Hepinize teşekkür ediyorum. Galatasaray'daki transfer değerlendirmelerini bundan sonra da e, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi Transfer Sports'a abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.